Kayalar Baharat tanıtım filmine hoş geldiniz. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana Ankara merkezli olmak üzere mutfaklarınızda yemeklerinize lezzet veren baharatların üretimi ve satışını sağlayan Kayalar Baharat, ilkeli ve kaliteli hizmet anlayışından ödün vermeden yol almıştır. Kayalar Baharat, insanların hastalıklarının tedavisinde çok uzun yıllar kullanılmış olan bitkisel gıda takviyelerini üretip halkımıza sunarak doğal olana ulaşmanın deneyimden ve titiz bir çalışma biçiminden geçtiğini de göz önüne sermektedir. Yinelenen günlük dertlerimize çözüm arayışına girmiş, eski tarihlerde hastalıkları bitkilerle nasıl tedavi ettiklerini araştırmış ve çözümü tespit etmiştir. Kayalar Baharat böylelikle baharat ve alternatif tıp alanında önemli ölçüde söz sahibi olmuştur. Kayalar Baharat, yirmi yılı aşkın bir zamanın deneyimi ve birikimiyle çağın gerekliliklerinin her daim takipçisi olmuştur. İnsan merkezli çalışma anlayışıyla sağlığa olumsuz gelebilecek hiçbir unsur ya da ürünü bünyesinde barındırmamış, üretimine ön ayak olmamıştır. Bitkilerin şifalı dünyasını keşfeden ve durmadan araştıran, çalışan Kayalar Baharat, hastalık, güzellik problemleri, kilo problemleri gibi günlük hayatta bizi rahatsız eden sorunlara doğal çözümler bulmakta ve üretmektedir. Bitkisel yağ, baharat, bitkisel tablet ve macun çeşitleriyle ürün yelpazesini doğal bir zenginliğe kavuşturan Kayalar Baharat, alanında uzmanlaştıkça ürün skalasına her geçen gün yeni ve doğal alternatifler eklemiştir. Müşterilerinin kişisel tercihlerini önemsemekte, ancak bu alandaki bilgi ve deneyimiyle doğru ürün kullanımı konusunda öneriler sunmak ve yönlendirme yapmak gibi misyonlarını da unutmamaktadır. Sağlıklı birey, sağlıklı nesiller fikrinden yola çıkarak gripten kolesterole, şeker hastalığından kilo problemlerine kadar birçok fiziksel rahatsızlığın kaynağını doğal olan ve doğal yollarla üretilen gıda takviyeleriyle yardımcı olmayı hedeflemiştir. Alternatif tıp alanında gelişme gösteren Kayalar Baharat, güzellik ve bakımlı olmakla ilgili sıkıntılara da doğal çözümler üretmektedir. Kayalar Baharat bugün alternatif tıp ürünlerinin yanı sıra baharatın zengin ve evlerimize bereket getiren doğasını da Türkiye'nin dört bir yanındaki aktarlara ulaştırmaktadır. Her geçen yıl artan talepleri karşılamak için yeni üretim merkezlerine de imza atan Kayalar Baharat, İlayda, Remedi ve Koleson markalarıyla bu alanda adının her geçen gün daha çok duyulmasını sağlamıştır.
Kayalar Baharat, iki yüz elli çeşit gıda takviyesi üretimi ve iki bin dört yüz elli çeşit aktariye malzemesinin toptan satışını yapabilen bir kapasiteye ulaşmıştır. Titiz ve insan merkezli çalışma ilkesinden ödün vermeyen Kayalar Baharat, üretimini ve satışını yapmış olduğu ürünlerle güven kazanmakla kalmamış, Türkiye'nin dört bir yanında adını markalaştırmıştır. Güven ve kaliteyle özdeşleşen Kayalar Baharat, doğayı avucunuzun içinde hissettiren ürünleriyle kendi alanında en önde gelen birkaç firmadan biri olmanın gururunu yaşıyor. Baharat ve alternatif tıp ürünleri dünyası Kayalar Baharat markasıyla zenginleşiyor. Kayalar Baharat, sağlıktan ve doğadan yanayız sözüyle siz değerli müşterilerini doğanın sırlarını görmeye davet ediyor. Kayalar Baharat, doğal olan sağlıktır, sağlık doğadan gelir.